Icardi. Bedirhan baskı Yunus'tan, Yunus araya girdi, gitmek istiyor, yerde kaldı. Eli cebine gidiyor maçın hakeminin.
Kırmızı mı? Kırmızı mecbur.
Direkt
Selamlar arkadaşlar. Bugün Galatasaray Eyüpspor maçını Emre'yle beraber izliyoruz ikimiz.
Baran
Mesai falan muhabbeti yine biraz geç açtık.
Yaklaştı oraya.
Dakika 5. Galatasaray 1-0 yaptı bile.
Legowski tekrar Jankat.
Yunus Akgün atmış. Bakalım, farklı bir galibiyet bekliyorum. Çift forvet çıkmamıza rağmen iç sahanın avantajını kullanırız bence.
Legowski sol kanatta koşu var. Orayı tercih etmedi. Pas Pintor'a. Pintor.
Sence baba?
Benim bir şeyim yok, beklentim yok Eyüpspor'da.
Baskıdan ayağa paslarla çıktı Eyüpspor. Emre Akbaba.
Her türlü Galatasaray galibiyetiyle sonuçlanacak.
Havalandırdı Umut Meraş. Kontrol edemedi topu. Taç Galatasaray'ın.
Benim asıl heyecanım yarınki maç. Bakalım.
Sacha Boey hemen kullandı taç
Zaten
Yani iki maçta da nişan var abi.
atışını.
Maçı izleyemeyeceğiz.
Türkiye Futbol Federasyonu VAR
maçı ben
Video yok ya da.
merkezinden gelen
nişanda izleriz de yani videosunu
Yani video yok
görüntü.
çekemeyeceğiz
Yarı
yani işte aynen.
maalesef.
otomatik offside sistemi görüntüsü Galatasaray'ın bulduğu golde ekrana yansıyor.
Ha, gol böyle mi oldu?
Ya arkada çok boş kaldı Yunus Akgün.
Luan
Baksana yani şu an
Eren.
Umut Meraş da eşleşmiş.
bu kadar boşluk verirsen
Dribling'le taşıdı Eren. Şimdi Lang.
Oo, bayağı boş var.
Eren koşuya devam etti.
bedava gol oldu ya.
Onu düşündü Lang. Tamamen topun arkasında Eyüpsporlu oyuncular. İlkay. Taşıdı dribling'de İlkay. Verdi pasını Eren'e. Eren. İlkay Gündoğan. Lang sağ kanatta kaldı Galatasaray'da. Ama Talha pas arasını yaptı.
Yani gönlümden geçen tabii ki Eyüpspor'un en azından bir puan alması.
Baran. O bölgede kimse yok.
Ama öyle bir beklentim yok yani.
Eyüpspor'dan Abdülkerim.
Bu arada bu maçı kazanmayı, yani şu yarıda inşallah böyle bir yenik duruma falan düşeriz. Sonradan inşallah çeviririz de. Okan Buruk şu 4-4-2 yine klasik Icardi ile Osimhen oynatma şeyle başladı.
Sanchez. Yunus.
Eyüp Kocaeli Spor'la böyle yenilmişti zaten.
Lemina.
Evet.
Ya adam hiç akıllanmıyor.
Aha!
Baskısı var şimdi Umut Bozok'tan. Umut Bozok karşı karşıya.
Omuzu kaçırıyor lan!
Kaleci Uğurcan.
Lan inşallah dedim gol yerim az kalsın.
Bir anda araya girdi. Karşı karşıya kaldı.
Yok abi, bu yarıyı kazanamayalım.
Uğurcan'ı geçemedi Umut Bozok.
Bu yarıyı yenik duruma düşelim ki bu taktikten artık vazgeçsin şu adam. Adam yani akıllanmıyor ya.
Eyüpspor beraberliğe çok yaklaştı.
Abi aşırı net bir pozisyon. Sen gittin niye kalecinin üstüne vuruyorsun ya?
7. dakika maçta Sanchez, İlkay, Eren, Sanchez, Osimhen'e doğru gönderdi.
Oğlum bir de yaptığını gördün mü? Lemina İlkay oynuyor. Hani Lemina Torreira olsa yine biraz yük hafifletir. Sol kanatta Loan'ın adam savunmanın sesini yapmıyor.
Kafayı vuran Emre, Emre, İlkay, Icardi.
Arkasında Jakobs'u koyarsın bu durumda. Eren'i koymuş.
Nereye koymuş gördün mü?
Sacha Boey'i koymuş.
Icardi gelişti, kazandırdı hücuma Sacha Boey.
Yunus Akgün önünde. Bu ne bileyim çok tuhaf bir takım ya şu anda.
Sağ kanatta buluştu topla. Pas Victor Osimhen. Yine hareketlendi. Osimhen ikili mücadelenin içinde Bedirhan'ı yanına çağırıyor.
Yapacağım diye lan en formda oyuncumuz Gabriel Sara'yı kesti ya.
İşte böyle iki oyuncu topu hareketlendiler. Osimhen Bedirhan mücadelesi, serbest vuruşu kullanacak Galatasaray.
İlkay'ın bir tane performansı yok. Her maç ilk 11 oynuyor ya. Ben anlamayacağım bu adamı hiçbir zaman ya.
Eyüpspor'u bayağı küçük görme taktiği bence.
Davinson Sanchez koşuyor Galatasaray'da tek başına.
Bunu zaten sadece iç sahada yapar.
Sanchez.
Kocaeli'de yaptı, siktiler bizi.
Abdülkerim.
İç sahada da yapamazsın artık günümüz futbolunda da işte gerizekalı akıllanmıyor.
Galatasaray bu sezon Süper Lig'de açılış golünü attı.
Allah'tan bir tane gol attık erkenden yani.
15 maçın 14'ünü kazanmayı başardı.
Ben Abdülkerim'le Davidson'un arkasına ve arasına top çok kaçırdığını düşünüyorum ya.
Eren Elmalı. Eren derin bir top gönderdi. Noah koşuyor. Ongene bıraktı kalecisine Cankat
Kimin?
İkisinin stoper arası
Yılmaz.
Oğlum Davinson çok kötü bu sene ya.
çok top kaçırıyorlar hep ya.
Haliyle yanındaki de kötü oluyor. Davinson bu sene acayip kötü ya.
Jerome Ongene. Galatasaray bu pasta Icardi aradan Osimhen'e.
Oo gol.
Victor Osimhen geçti kaleci. Victor Osimhen vurdu Ongene.
Ulan be!
Aferin lan.
Top kaleye doğru giderken kornere gönderdi, araya girdi Jerome Ongene.
Icardi vs Osimhen. Icardi biraz geç kaldı pas atmakta ama sonuçta attı. Biraz geç kaldı yani.
İşte Icardi bu pas.
Bence iyi lan Yunus. Sence geç mi?
Osimhen Cankat'ı geçiyor.
Çoktan atmış olması lazımdı bence ya.
Vuruşu yaptı Ongene.
Direkt kaleci karşı karşıya kaldı. Geçmeye gerek kalmazdı.
Korneri kullanacak Galatasaray.
Bak bu pozisyon
Noah Lang.
Helal olsun. Adam iyi çıkardı.
oyunun kırılma anlarından biri olacak.
Bu kez paslaşarak kullandı.
Eyüpspor ilk yarı bir bitirecek.
Yunus.
Atacak gol.
Icardi ile Osimhen böyle olunca ben duygulanıyorum ya.
İlkay.
Ne alaka?
Sacha Boey.
Ya öyle ben öyle.
Uğurcan'a döndü.
Icardi.
İlkay. Tekrar Lang. Lang çok hareketli sol kanatta yine Lang. Şut Cankat.
Oo!
Icardi ve gol!
Gol be! Icardi.
Mauro Icardi!
Noah Lang atsaydı keşke ya.
33. dakika. Farkı ikiye çıkartıyor Icardi.
Çok güzel önünü açıyor. Çok güzel kendine vuruş açısı oluşturuyor ya. Geçen ilk geldiği maçta da böyle yapmıştı.
Sabahtan beri aynısını yapıyor. Bir tanesi önüne de geçip de bir engel olmadı. Bu kaçıncı yapışı bunun?
Icardi. Bedirhan baskı Yunus'tan, Yunus araya girdi, gitmek istiyor, yerde kaldı. Eli cebine gidiyor maçın hakeminin.
Kırmızı mı?
Kırmızı mecbur abi.
Direkt kırmızı kart çıktı.
Tam uyuyordum amına koyayım ya.
İKAS Eyüpspor 38. dakikada 10 kişi kalıyor.
Merak ettim şu lavuk kaç yaşında ona bakacaktım ya.
Bedirhan direkt kırmızı kart gördü. İşte pozisyon. Icardi, Bedirhan burada ilk dokunuşu olmayınca Yunus araya girdi.
Aa.
Sonrasında yerde kaldı.
Hoş olmamış.
Hakem direkt kırmızı kartını çıkarttı cebinden.
Doğru karar ama. Değiyor mu lan?
Eyüpspor
Anlamadım vallahi. Oğlum bence değmiyor lan.
10 kişi kalıyor.
Sanki vurmuyor lan çocuk gibi.
Oğlum değmiyor ki.
E bu neye takıldı o zaman? Kendi yere mi attı?
Ayağına dolandı.
Vurmuyor gibi gözüküyor değil mi?
Bana değmiyor gibi geldi.
Evet, bana da öyle geldi vallahi.
İtirazlar var Eyüpsporlu oyunculardan.
İnşallah atılmaz ya. Vallahi böyle istemiyorum. Çocuk yazık, daha genç değil mi?
Genç ya baksana tipine baksana. Ben ona bakmıyorum ya. Şu Angel Torres mi dedim ona bakıyorum.
Şu anda pozisyon kontrol ediliyor.
Doğru karar diyor.
25 yaşındaymış.
Çağdaş Altay kırmızı kartını çıkartmıştı ve serbest vuruşun
Hayır abi, doğru karar.
23 yaşındaymış çocuk. 20.
kullanılmasını istedi maçın hakemi.
Çok da genç değilmiş o zaman. Tamam, çıksın o zaman.
Bana penaltı diyorum.
Cankat.
Kırmızı kart gibi gelmedi ya.
Valla bana da vurmuyor gibi geldi ya. Ama çok da emindi yani hakem, anlamadım neye göre.
Deni Pintor ileride tek
Şampiyonlar Ligi maçı vardı, sizi yormak istememişler herhalde.
Kim lan?
yapıyor Galatasaray Eyüpspor yarı alanında.
Bastıysa zaten doğru da.
Noah Lang, Lemina,
Doğru değil gibi.
Sacha Boey,
Valla verdikleri açılardan ben de basmıyor gibi gördüm.
Davinson Sanchez. Tamamen topun arkasında Eyüpsporlu oyuncular. Bu pozisyonla beraber ilk yarı bitti değerli futbol severler.
İlk yarı 2 gol 1 kırmızı kart. Arkadaşlar o kırmızı kartı göremedik. İyi açılar vermediler.
Galatasaray 2, İKAS Eyüpspor
Gördüğümüz kadarıyla pek bir şey yok gibiydi ama.
Bence o pozisyonda faul yok ya Abdülkerim.
0. İlk yarının skoru.
Allah Allah.
İKAS Eyüpspor'da Bedirhan 38.
Bak. Yani o kırmızı kart pozisyonu da şüpheli.
dakikada.
Geçen haftaki Ozan.
Arkadaşlar biz ikinci yarıda geç kaldık. Galatasaray 3'ü attı. Icardi Osimhen işbirliği. Osimhen attırdı. Oğlum benim çayım nerede?
Singo,
Ben sen çay içmezsin diye gittim ya.
Abdülkerim, Victor Osimhen tezahüratları.
Ya çocuk olayına döndü diyeceğim bunu. Icardi'ye bağırınca Osimhen diye de bağırıyorlar amına koyayım ya. Lan geçmesinin amına koyayım bu sonuçlandırıyor.
Barnali, Kerem, Noah
Asist ya da golle sonuçlandırıyor. Yani hep böyle bir kilit pas yapıyor. Barış
Victor Osimhen,
Skor yap.
çöpe atıyor.
Bir şekilde skor yapıyor.
Victor Osimhen kaybetti topu.
Aynen.
Umut'tan pas geldi.
Bir tane gol atın lan.
Singo koştu oraya doğru.
Geç şu Singo'ya kırmızı kart yiyecek abi.
Rafi
Singo'yu görünce resmen geri döndü ya.
dokundu topa, Singo bırakamadı Emre Akbaba. Emre Akbaba koşuyu gördü ama istediği noktaya gönderemedi topu. Sacha Boey bıraktı. Galatasaray kullanacak.
İki takım da Fener'de Galatasaray'da şu an 8 maçlık sürece girmişler. Bir ayda 8 maç yapacaklarmış.
Eyüpspor'da değişiklikler var. Taşkın
Yapsınlar işlerini amına koyayım.
oyuna giriyor.
Nottingham Forest'ın başına Pereira gelmiş mi gelecek miymiş?
Gelmiş. İlk maç Fenerbahçe.
<laughs> Şansa bak.
Otariu oyuna girdi isim.
Futbol bu hikayeleri sever.
Hemen.
Şeyi gördün mü?
Hemen.
Tottenham'ın başına kim geçti gördün mü?
Umut Bozok ve Emre Akbaba
Tudor.
Biz de bunu yenersek Tottenham'la eşleşme ihtimalimiz var.
da
Ha gördüm Tottenham Liverpool. İkisinden biri. Sence Liverpool gelirse ne yapar? Bence Liverpool bu sefer elek eder sizi.
Bizi mi?
Otariu ve Taşkın oyuna girdiler.
Eleyebilir, eleme ihtimali olan bir takım ya, bir şey değil mi?
Elemekten çok elek eder.
Yok be amına koyayım. Görürsün bak, hiçbir şey olmaz.
<clears throat> O bok gibi vurdu yani.
Sen niye frikik vuruyorsun ki ya? Abi abartmayın şu işi ya.
Kimse de bir şey diyemiyor baksana.
Metehan ileride tek başına. Eyüpspor'da 9'da 62 maçta
Takımın en eskisi o mu şu an? Abdülkerim'den sonra o herhalde değil mi?
Yani Lemina bir ara gitti geldi işte.
Galatasaray'ın 3-0'lık üstünlüğü var.
O gitti geldi.
Lemina.
Boye de oluyor, onun da ilk dönemlerinde vardı. Gitti geldi.
Renato Niaga. Noah aldı topu ayağına şimdi. Asprilla kaleye baktı.
Of.
Asprilla vurdu.
Oo!
Cankat uzandı.
Oğlum bu çocuk çok heyecanlandırıyor insanı ya.
Yasser Asprilla açıyı buldu. Çok güzel vurdu topa.
Cankat Yılmaz bir kez daha gol izin vermedi burada.
Oo, fena çıkarmış lan.
Onun hamlesi de var. İşte bir başka açı.
Ne biçim vurmuş lan? Ama helal olsun.
Böyle çeldi topu kornere.
Güzel çocuk. Aa çocuk sakatlandı lan.
İlk yarıda da Icardi'nin şutunda çok güzel uzanmıştı Eyüpspor kalecisi.
Janka sakatlandı. Adamın balansını bozdu ama.
Abi City Futbol Club'ın denemeye aldığı adam yani. Kaliteli olduğu kesin ama bakalım işte biz Yusuf Demir falan da vardı bizde zamanında yani. Abi çok pırıl pırıl, bambaşka seviye ya.
Pozisyonun ardından ceza sahasında Asprilla.
Ulan nasıl pille atsana onu be.
Önünde buldu vuruşu, dışarıya gitti. Bir kez daha gole yaklaştı Yasser Asprilla. İşte çok şık pas Victor Osimhen'den.
Ulan şunu yazacaksın işte. Yazmazsan gelişemezsin ki bunu ya.
Rakibi hamle yapamadı o topu Asprilla. Araya göre Victor Osimhen baskı var.
Ya siz kimsiniz oğlum ya? Ya siz kendinizi ne zannediyorsunuz?
Dokundu topa, taç Eyüpspor.
Geçen hafta öyle, bu hafta böyle. Lan hem 10 kişisin hem Galatasaray deplasmanında oynuyorsun.
Umut.
Pas yaparak çıkmaya çalışıyorsun ya. Biraz önce yedin zaten aynı golü. Ya bu özgüven nereden geliyor? Herkes Pep Guardiola oldu ya. Estağfurullah.
Singo.
Ya biraz akıllı oynayın ya.
Mücadelede Singo yerde. Faul.
Bize gelince köpek gibi kapanırsınız ama.
Offside yok lan.
Doğru gönderdi Barış karşı karşıya. Göğsüyle yumuşattı çaprazda. Bastı topa, bekledi Barış. Şimdi Osimhen. Onu geçti.
Lan Osimhen atacak değil mi? Icardi attı amına ya.
Mauro Icardi'den hat-trick.
Bu adam golü kokluyor
Osimhen ıskaladı ya.
Icardi gollerini atmaya devam ediyor.
ya.
Süper Lig'de Galatasaray formasıyla tek hat-trick Nisan 2023'te Kayserispor maçındaydı. Bugün Eyüpspor karşısında Icardi'den hat-trick.
Offside yok ya. İlkay iyi pas attı.
Sen defanstan pas yaparak çıkmaya devam et. Şu verdiğin boşluğa bak. 10 kişisin diye de bu kadar dolmaması lazım yani.
Şu adamın gol sevincindeyken stadyumda yani kendi takımında olmanı bir görmeni isterdim vallahi bak ya. Bak bunu vallahi bak o kadar öyle atmosfer
O kadar da.
Icardi Galatasaray kariyerinde ikinci kez hat-trick yaptı.
öyle oluyor ki Emre bak gol tribündeyken anlatamam sana ya. Yemin ediyorum acayip bir şey oluyor ya. Ha tüylerin diken diken olmasının imkanı yok yani.
Osimhen dokunamadı. Skor 4-0 oldu. Şimdi geliyor Eyüpspor sağ kanattan. Rotario ortası, ceza sahası içi gol pozisyonu ve hemen santra'nın
Aa gol! <laughs>
Oğlum golü naga attırdı lan.
ardından
Yalandan da olsa
Ya da
Eyüpspor golü buldu.
sevineyim.
Asprilla mı lan o?
Metehan Topu ağlara gönderen isim
Birisi geri attı topu.
Baba baba.
Eyüpspor'da.
Annem de ne diyor?
Anne! Anne! Sana demiyorum, sana demiyorum.
İşte
Sana demiyorum.
<laughs>
Gol sevinci yapıyorum anne.
Rotario böyle hareketlendi topa. Ceza sahası içine doğru taşıdı driplingle, soluna çekti, sert gönderdi. Seken top ceza
Asprilla herhalde.
Asprilla mı?
Ha.
sahasında, bu dokunuş
Şanssızlık ama ya.
Talihsizlik olmuş. Evet, talihsizlik olmuş.
Eyüpspor'un golü geliyor. Top kaybı, şimdi sağ kanada pas.
At lan bir tane daha.
Rotario, Metehan.
Geçersin. Rotario. Oğlum biraz üzerine oynayın. Biraz delikanlı olun ya.
Metehan pası. Talha.
Topu alıp geriye çekerim, futbolcu olunmaz.
Talha döndü topla Niaga'nın önünde. Taşkın aradan gönderdi Legowski.
Bak bak bak.
Baran'a.
Bak.
Baran Ali.
Oğlum bunlar ne lan böyle?
Taşkın.
Allah'ını seviyorsan bunlar ne oğlum böyle ya?
Şimdi Ali Taşkın.
Gördün mü Niagara nasıl topu söktürdü?
Vay arkadaş ya. Kanser olsaydı direkt alırdı topu elinden.
Ya siktir oradan.
Sen siktir git ya.
<laughs> Aç çalımını oğlum.
Singo.
Git lan, herkes geçerek git lan Niagara.
İlkay.
Eyüpspor maçı sarmış ya.
Bu İlkay hala oyundaymış lan.
Zaten bu Eyüpspor sizin yan takımınız yani.
Galatasaray'ın 4-1'lik üstünlüğü Ali Sami Yen'de.
Oğlum o İlkay değil, Kaan Ayhan değil mi lan o?
İlkay. İlkay.
İlkay'mış lan.
Sağ kanat havalan. Biri Osimhen'i gördü. Victor Osimhen çaprazda. Victor Osimhen şut ve gol!
Osimhen!
Victor Osimhen topu ağlara gönderdi.
Offside mi lan?
Bayrak kalktı.
Yine mi offside?
O nasıl bir sevinç lan bu maça?
VAR'a bak diyor.
<laughs>
VAR'a bak diyor.
Offside. Out'a giden top gol değeri kazanmıyor.
Ya var ya bak. Yine yedikleri gol aynı tip gol bak. Şuraya bak. Ya bu eşeklik oğlum bu ya.
İşte Asprilla.
Offside yok.
Victor Osimhen'e. Osimhen çok sert vurdu, gol attı ama bayrak kalktı.
Devam ettirdi. Düdük çaldı.
Ne ara incelediniz lan bunu?
Emre Koşu kullandı Eyüpspor'da oyuncular. Cuma pas onun önüne Icardi, Barış içeride.
Arka direk.
Orta en arkaya doğru. Ters vuruş dışarıya.
Ya Singo'ya yazın.
Biraz önce ne dedim?
Allah Singo'ya yazın şunu ya.
Biraz önce ne dedim? 58 numara mıydı o? Götünden nefes alıyor dedim.
Topu kendi ağlarına gönderiyor.
Şunu Singo'ya yazsana lan.
Sigoy mu yazayım lan?
He.
Galatasaray'ın 5.
Sigoy yazılır zaten oğlum, görmüyor
golü.
Tamam.
musun? Adamın deparını.
Tamam. Tamam.
Bak bak bak. Götünden nefes alıyor bak.
Singo bir anda deparla fırladı sağ kanatta.
Biraz önce söylediğim adam.
Ceza sahası içine çevirdi topu.
<clears throat> Korktum sakatlanacak diye ya.
İşte Victor Osimhen. Singo'nun koşusu hemen onun yanında.
Full pas hatası. Başka bir şey yok. Bu adama nasıl Süper Lig'de oynayabiliyor ya?
O bölgeye Barış ve Icardi koştular. Bu ters vuruş Galatasaray'ın 5.
Offside için duruyor amına koyayım gerizekalı.
golü oluyor.
Kim duruyor?
Offside için durduruyorlar ya vururken. Onu durdurdular yine.
Ha.
Golü Icardi atmadı amına koyayım.
Farklı açılardan
Offside yok ki zaten.
Galatasaray'ın 5. son düdük geliyor değerli futbol severler. Galatasaray 5, İkas Eyüpspor 1 maçın skoru.
Ne yorum yapayım ben bunu? Yorum yapacak bir şey yok. Bazı Anadolu kulüplerinin veya İstanbul'un küçük takımlarının haddini bilmesi lazım abi.
Haftanın açılış düdüğünde Galatasaray evinde farklı kazandı.
Sen Galatasaray'ın stadına geliyorsun. Maçın başında gol yiyorsun.
Eyüpspor karşısında ekranda Mauro Icardi
0 gerideyken 10 kişi kalıyorsun ve halen de defanstan top yaparak paslaşarak çıkmaya çalışıyorsun.
şu anda takım arkadaşlarını tebrik ediyor, rakiplerini tebrik ediyor.
Yok anasının nikahı. Ya bu kadar da değil kardeşim. Abartmayın ya. Kaç tane pas hatası yedin yaparak gol yedin zaten. Bu skorun böyle olması gayet normaldi.
Hat-trick'le tamamladı bu akşam Icardi.
6-0 biter demişim. 5-1 bitti.
Cankat
Tek avantaj yani bence Osimhen'in gol atamaması olmuştu. Morali bozulmuştu biraz gol atamadığı için.
kalesinde 5 gol gördü bugün ama Önemli kurtarışları oldu.
Zaten bir puan beklentim yoktu da bu kadar da olmaması lazım.
Galatasaray gelecek hafta Trendyol Süper Lig'de Konyaspor
O senin yazması lazımdı ya baba.
Osimhen Icardi'nin golünü de atması lazım bu
deplasmanında olacak.
Abi şu golü Singo'yu yazdırayım
golü.
Arkası Eyüpspor'sa
sana.
Ben yazdım da onlar yazmamış. Singo güzel döndü yani.
evinde Gençler Birliği ile karşı karşıya gelecek.
Başarılı döndü.
Aynı zamanda Sarı Kırmızılıların Salı akşamı bu statta
Akırla pırpır güzel keyif verecek bir futbol anlayışı var da ama ne kadar ileri gidebilir işte.
Şampiyonlar Ligi'nde Juventus'la karşı karşıya geleceğini hatırlatalım sizlere futbol
Bu da küçük Kante mi? Naga.
Renato Niaga.
severlere. Galatasaray'ın Trendyol Süper Lig'de üst üste 4.
Yarınki maç önemli olan. Yarınki maçın videosunu çekemiyoruz.
galibiyeti.
Ama izleyeceğiz. İnşallah puan alırız.
Karagümrük Kayserispor, Çaykur Rizespor ve bugün İKS Eyüpspor maçlarını kazanmayı başardı.
Ben o yani yenilmememizi düşünüyorum. Bir puan da benim için sıkıntı yok. Çünkü Trabzon deplasmanı çok zor olacak.
Sarı Kırmızılılar.
Galatasaray da oradan bir puanla dönebileceğini düşünüyorum. Hayırlısı olsun. Görüşürüz.